Aktarmış olduk. Fenerbahçe Konyaspor maçına çok az bir zaman kaldı. Aynı zamanda Antalyaspor Kasımpaşa maçında özet görüntüleri sizlere aktardık. Arada Çağdaş Hoca'nın da bir röportajı.
Röportajını
Hızlı hızlı birçok şey oldu. Size burada söylemek istediğiniz bir şey var mı? Artık son dakikalar, kadroları da ekranlara getiriyoruz. Trabzonspor Alanyaspor maçı yetişirse onu da ekranlarınıza getirmeye çalışacağız. Sistemimize şu anda inmek üzere. Yetiştiremezsek devre arasında stadyumda Balıkesirspor Adanaspor mücadelesini devre arasında izleyebileceksiniz.
Karagümrük, Galatasaray mağlubiyetleri, Hatay ve Göztepe beraberliklerinden sonra 4 haftadır yaşanan büyük puan kaybı Alanyaspor'u yarışta geride bırakmıştı. Ama tekrar sezon sonuna kadar bu yarışın içinde olmak adına Alanyaspor'un Avrupa Kupaları yarışın içinde olmak üzere bu maçı kazanması gerekiyordu. İyi oyun, istenilen puan alınamıyordu. Hocanın bir şeyler yapması gerekiyordu. Birkaç isimle rotasyon yaptı, olmadı. Oyun planında değişiklikler yaptı, olmadı. Ama bugün ikisini birden yaptı. Efecan'ı özellikle çoğunlukla sol kanatta gördük bugün karşılaşmada. Orta alanda 10 numara pozisyonuna girdiğini dahi gördük. Atılan gollerin asist veya asist öncesinde hep yine Efecan'ı gördük. Kolkur gibi önemli bir oyuncusu yoktu. Zavellas'ın yanında hoca oynatmadı. Bunun gibi Marafona gibi bir kalecisi yoktu. Ama kazanan ve iyi oynayan bir Alanya'yı izledik. Hoca bu rotasyonla sanki önümüzdeki haftalarda da kısmen devam edebilir. Çünkü puan geldikçe hoca da o kadroyu bozmak istemeyecektir.
hem kadroyu bozmak istemeyecektir hem de önümüzdeki sezon için bir hazırlık yapacaktır.
Mutlaka.
Yani baktığınızda tabii evet hem öyle hem de birlikte olmak istediği futbolcular daha iyi belki de tanıma fırsatı olacaktır.
Mutlaka. O geçişleri iyi yapan bir takım zaten.
Yani özellikle önümüzdeki sezon çok daha farklı bir hedef olacağını düşünüyorum ben Alanya'nın. Yani bu zamana kadar bundan önceki dönemlerde hep iyi futboldan bahsediyoruz ama artık bir hedef koyması gerekiyor kendine. O hedefe yürümek için de bence Çağdaş Hoca'nın yapmış olduğu bu rotasyon belki bazı pozisyonlarda mecburiyetten dolayı ama ne olursa olsun önümüzdeki sezon daha iyi bir ve takviyelerle beraber daha iyi bir hedefe yürüyeceklerini de tahmin ediyorum.
Trabzonspor açısından bundan sonrası.
Trabzonspor'un açısından bundan sonra böyle bittiği için bence çok uzaklaştılar gibi geliyor bana. Yani şu anda tabii hani matematiksel halen daha devam ediyor ama bu son dakikalarda özellikle golden sonra, penaltı golünden sonra iki tane beki çıkarması, hatta yayın içerisinde de bunu söyledik, risktir bu. Yani ya 2-2'yi yakalarsınız ya da 3. golü yersiniz. 3. golü yediniz orada. Ama Alanyaspor'un saha içerisindeki oyunu ve isteği, arzusu Trabzonspor'dan daha üstündü baktığınızda. Trabzonspor'un özellikle Fenerbahçe mağlubiyetinden sonra sanki pes etmiş bir havası vardı. Yani özellikle biz yukarıdan koptuk havasını çok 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 erken yaşamaya başladı bunu.
Kasımpaşa'ya yetişti biraz imdadı o galibiyet.
Galibiyet, Kasımpaşa galibiyeti Tekrar acaba bir uyandırır mı dedik ama olmadı. Yani ama bundan sonraki süreç içerisinde hani Trabzonspor biraz daha üstüne koyarak gidecektir.
Evet. Böylece programımızın da sonuna geldik. Birçok şeyin aynı anda olduğu bir aktüel futbol, futbol aktüel vardı. Çarşamba akşamı yeniden birlikte olacağız. Haftayı değerlendireceğiz. Fenerbahçe Konyaspor, Konyaspor Fenerbahçe maçı saat 19'da başlayacak. Aynı zamanda TRT Spor'da da Balıkesir Spor, Adana Spor mücadelesi birazdan başlayacak. Bize katıldığınız için çok teşekkürler. Hoşça kalın.